Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aralık ayının son on beş gününde yay ve yükselen yaylar için neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname baktırmak isteyenler de Damla Nur Hanım'a Damla Nur alt medyum sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aşırı derecede nazarınız var gözüküyor ki diyeceksiniz ki içinde hiçbir şey bırakmadın. Ne yazık ki öyle bir şey değil. Yurt dışından üç tane haberiniz var. Bir de uçak yolculuğunuz gözüküyor arkadaşlar, yurt dışı ile bağlantılı. Şimdi yolculuklar var. Aralık ayının son on beş gününde yay ve yükselen yaylar için iki tane uzun yolculuk gözüküyor. Bunlar biraz maddi kaynaklı ya da iş seyahati ile alakalı bir durum arkadaşlar. Ve çevrenizde arkanızdan o kadar çok konuşmalar yapılmış, o kadar çok konuşulmuş ki sizin artık kulağınıza kadar geliyor ve siz bu konuda sinirleniyorsunuz. Alttan almak istemeyeceksiniz insanları. Herkes, e, ben herkesi olduğu gibi kabul ederken niye herkes beni olduğum gibi kabul etmiyor sorusuyla gündeminiz yoğun bir şekilde olacak. Kendi kabuğunuzu kırıyorsunuz arkadaşlar. Tamamıyla değiştiğinizi düşünebilirsiniz. Ya da daha doğrusu insanların bu şekilde düş-, düşündüğünü duyacaksınız ama kendi içinizde kırılganlıklarınızı tolere etmeyi, bunu artık insanlara direkt söylemek yerine kırgın olduğunuz kişiyle aranızdaki bağı sessiz sedasız koparmayı öğreniyor olacaksınız. Hanenizin içerisine girecek bir eşya sizi mutlu edecek. Bir de ev konusuyla ilgili gündeminiz değişecek. Normalde bugüne kadar ev konusunu hep bir askıya aldığınız durum var. Ama bu ev ya da olduğunuz yaşam ortamınızdan dolayı yer değişikliğine gitmeyi düşündüğünüz bir sürece gireceksiniz. Muhtemelen iki bin yirmi iki değişiklik alanı olacak sizin için. Uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle hasret gidermeniz, bazen hani beni anlamıyorlar dedikleriniz yerinde geçmişten gelen bir kişinin bu e, açığı kapatması, sizin derdinizi dinlemesi var. Telefon konuşmalarınız çok yoğun olacak bu dönem. Instagram, e, Twitter veya sosyal medya her hangisini kullanıyorsanız çok yoğun bir şekilde e, paylaşımlarda bulunacaksınız ve insanlarla telefonla görüşmeler veya yüz yüze görüşmeler konusunda çok sık paylaşımlar yapacağınız bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar.
Bazen e, hani şeydir, insanların gözünde sürekli telefonla uğraşan bir kişi hiç mi işi yok diyeceksiniz ama kendinizi en rahat ifade ettiğiniz yer ya da en iyi anlattığınız yer olarak orayı çok sık kullanacağınız bir dönemdesiniz. Masa başında bir konuşmanız var. Bir konuşmayla birlikte iş konusunda uzun zamandır beri sıkıntı yaşayan yay ve yükselen yaylar için bu dönem bu konunun çözüme kavuşması, uzun zamandan beri bekledikleri güzel kısmeti alması var. Arkadaşlar, üreme organları ile ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Değişik hastalıklarla uğraşabilirsiniz. Sadece böbrek, mesane ile değil, farklı hastalıklar, özellikle üzüntü ve strese bağlı hastalıklarla ilgili sıkıntılı bir tedavi sürecine girebilirsiniz. Dediğim gibi sadece sinir ve strese bağlı olacak. O yüzden biraz sakinleştiğinizde iyileşme süreciniz de çok hızlı olacaktır. Kısmetli bir dönemindesiniz. Bu dönem maddi anlamda altı yedi tane kısmet arkası arkasına gelecek ve siz bir iş konusunda bağlantı yapacaksınız. Sanki hani altın yumurtlayan tavuk gibi arkası arkasına güzel iş kapıları, güzel bağlantılar, iş anlaşmaları söz konusu olacak bundan sonraki süreçte. iki bin yirmi iki size ayak seslerini duyuruyor olacak. Yani bu aralığın yirmi ikisinden itibaren özellikle sizler için. Kendinize bir çatı kuracaksınız ve bu çatı içerisinde biraz yalnızlığa ihtiyacınız var. Bu dönem insanlarla olan ilişkiyi sadece sosyal medya üzerinden kullanıp birebir olan ilişkileri askıya alabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişle bağlantıyla bir kişiyle konuşmanız var ama bu konuşmayı bile yüz yüze yapmak istemeyeceksiniz. Fakat bundan da kaçışınız yok. Mecburen yüz yüze yapacağınız bir durum var. Hanenizin içerisinde dört beş tane ayrı ayrı konu var. Çözülmeyecek konular değil ama aynı şeyleri, aynı e, hani aynı pilavı pişirip pişirip getirdiklerini düşündüğünüz bir durum olacak. A şeklinde değil de B şeklinde getiriyorsunuz diyeceksin. E, o yüzden de insanlara yeter artık bu konularla uğraşmak istemiyorum. Bunlar basit işler ve ben bu basit işlerden sıkıldım diyeceğiniz cümleler gözüküyor. Nazar sizin üzerinizden hiç eksik olmayacak aralığın özellikle yirmisinden sonra arkadaşlar. O yüzden bu konuda ne yapıyorsanız, nasıl korunuyorsanız bunu biraz daha fazlalaştırın derim ben size.
Evet. Bu arada e, iki bin yirmi ikinin genel olarak burçlar üzerinden yorumunu haftaya yayınlayacağım arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Yurt dışı ile bağlantılı bir yolculuk var. Daha öncesinden ertelenen bir yolculuk gündemimizde biraz daha ertelenecek ama gitmeniz artık kesinleşecek gözüküyor. Üç tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet hanenizin içerisinde bolluk, bereket anlamına geliyor ki sıkıntılarınızdan da kurtulacaksınız. Geçmişle ilgili özellikle aile büyükleriyle baba, abi, dede gibi erkek olan aile büyükleriyle yaşadığınız bir sıkıntının insanlar, akrabalar arasında özellikle gündeme gelmesi var. Ve bu gündeme gelmekten hoşlanmayacaksınız. İnsanların arkanızdan neden iş çevirdiğini sorgular vaziyette bulabilirsiniz kendinizi. Bir şeyin e, tehlikesi de iyiliği de yan yanadır arkadaşlar. Bu aslında e, çok da güvenemeyeceğinizi anlatan bir durumdur ve önünüze bakarken aile bağlarıyla olan ilişkilerinizi özellikle bir nebze olsun araya bir duvar öreceğiniz bir sisteme getireceksiniz. Tamamıyla her şeyinizi bilmelerini engelleyeceksiniz. Bir perde koyacaksınız, öyle devam edeceksiniz. Bir anahtarınız var, miras yoluyla geçecek bir mülk edinmeniz var. Bir anahtar muhtemelen ev konusunda gelişecek olay miras yoluyla gelişecek. Bir hasta, kan bağınızdan olan bir hastanın kaybı sizi biraz üzebilir ama e, belki de onun için daha iyi oldu diye düşünüp teselli olacağınız durumlar da var. Hane bağları ile ilgili özellikle eşiniz veya akrabalarınızdan bir kişinin bağlantısı olan bir kişiyle e, bir utancı, e, utanç verici bir olayın konuşulmasıyla uğraşacaksınız. Beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz e, ahlak dışı davranışlar gördüğünüzde ben bunu böyle bilmiyordum, insanlar nasılmış hiç mi göstermezler sorusunu yüzleşeceksiniz. Yani burada asıl şu var. Sizin iyi niyetiniz her zaman için iyi niyetle karşılık bulmuyor. Herkese iyilik e, yapmamak konusunda karar alacağınız ya da e, insanlara anne babanız da dahil olmak üzere e, güvenme konusunda sıkıntılar yaşayacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Bu dönem zaten aralığın başından beri aile ilişkileriyle ilgili sınav vereceksiniz derken sizin bu sınavınızın bitmesi de sizin elinizde, bitmemesi de sizin elinizde arkadaşlar. Pembe gözlükleri takmak yerine o beyaz camlardan olanı olduğu gibi gördüğünüzde daha kısa ve net e, cevaplar vereceğiniz ve e, kısa sürede bu dönemi atlatacağınız bir süreçten geçeceksiniz.
Evet, nazar hanenizin içerisinde baş ağrısı ve mide bulantısı yapacak sizde bu aralar. O yüzden e, üşüttüm mü diye düşünmek yerine nazara geldim diye düşünebilirsiniz. üç tane toplu paranız var. Bir de elinizden çıkacak büyük bir ödeme var. Bir de sizi daha öncesinden sıkıntıya sokan toplu bir ödemenin e, bir kısmının geri size elinize geçmesi var arkadaşlar. Beklediğiniz onun da gerçekleşeceği haberini alacaksınız. Evet, Aralık ayının son on beş gününde yay ve yükselen yaylar için neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.